Sakin, sakin, sakin. Getirdiğimi merak ediyorsun. Bunun güzelliğine bakar mısınız? Andaki küllahlar ne? Taç ne he? Gizemli köy hayatıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız her zamanki gibi bomba gibiyim. Köy yoluna geldim arkadaşlar. Burada biraz temiz hava almak istiyorum. Çam ağaçlarının arasında yürümek istiyorum. Sizler de buyurun hep beraber yürüyelim isterseniz. Oh, mis gibi. Arkadaşlar sessizliği görüyor musunuz? Şu doğanın sessizliğine bakın ya, cırcır böcekleri, rüzgarın buğultusu insana ne kadar huzur veriyor. Şehirden uzaklaşınca kalabalığın sesi kesiliyor gerçekten. İnsan kendinin iç sesini duymaya başlıyor. Ya şu karşıdaki dağlara bir bakın şöyle. Yeşilliğe. Sanki dünya biraz daha yavaş dönüyor değil mi burada arkadaşlar? Ne trafik var ne gürültü. Kuş sesleri, rüzgarın buğultusu, toprağın kokusu. İnsana yetiyor artıyor bile gerçekten. Bazen hiçbir şey yapmadan sadece yürümek bile yetiyor. Huzur dediğin her şey burada başlıyor. Benim küçük cennetim. Şu doğaya bakın ya maşallah. Şu karşı tarafa çiftlik kurmuşlar. Burada ya- yaşamış olsam yok mu? Gerçekten her sabah burada koşu yaparım. Şu manzaraya baksana, burada koşmak bile bir farklı. İnan ki şehir, şehirde o kadar spor yapacak yerler var ama bura kadar huzur vermez insana. Umarım siz de benden yürürken keyif aldınız arkadaşlar. Şu çam ağaçlarına bakar mısınız? Biliyorsunuz değil mi çam ağaçlarının görevini? Şu sessizliğe bak ya.
Arkadaşlar hadi bu kadar yürüyüş bize yeter. Bu kadar oksijen aldığımız yeter bize. Evimize, köy evimize gidelim. Tavuklarımız, agir, hepsi bizi bekliyorlar. Hep beraber oraya geçelim. Şimdi birlikte köy yoluna gidiyoruz arkadaşlar. Buralar biraz dağlık ama manzarası da bir o kadar güzel, görüyorsunuz. Gelin beraber gidelim. Bakalım bugün bizi neler bekliyor köyde. Ve sonunda geldik. Burası benim sığındığım, nefes aldığım küçük cennetim. Hep beraber buyurun. Agir gel. Gel buraya. Gelmiyor mu? Gel oğlum gel. Koş. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Koş lan. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel hadi gel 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 gel. Gel. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum bak. Ben gidiyorum. Bay bay. Erkek ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yaptın? He? Niye seni çağırdım gelmedin? He? He? Özledin mi paşam? Özledin mi? Evet, anlat bakayım ne var ne yok, ne yaptın ne ettin dört gündür he? He, ne yaptın sen? Lan dur. Gidelim Agir. Sana ne getirdiğimi merak ediyorsun. Evet. Arkadaşlar bahçemizde bir ördek kaz yoktu. Ördek kaz getirdim. Gelin bakayım. Dur dur dur. Tamam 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 tamam.
Yuvalarına yerleştirelim. Tamam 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 tamam. Hadi sana arkadaş getirdim hadi. Bakın size arkadaş getirdim bakın. Bakın bakalım. Haydi bakalım. Sizin diğer arkadaşlarınızı da getireyim. Sakin sakin sakin. Hadi geldiniz, siz de geldiniz. Dur. Durun sizin ayağınızı açayım dur. Dur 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 dur. Al bakayım. Al bakayım Agir. Oğlum bunlar bari yumurta yapıyor. Sen peki ne yapıyorsun Agir? Arkadaş getirdim. Abu. <laughs> Gel bakayım. Bakayım sen de gel. Dur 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 dur. Arkadaşlarınızın kıymetini bilin bak. Misafirperver olun. <laughs> Dur. Siz ev sahibisiniz, tamam mı? Misafirperver olun. Dur. Geç bakayım dur. Senin bu kafandaki küllahlar ne? Taç ne he? Geç bakayım hadi. Hadi bismillah. Ailenin yeni fertleri. Gel bakayım. Gel bakayım.
Ya Rabbi şunun güzelliğine bakın. Geç bakayım. Gel bakalım hadi gel. Hanemize hoş geldiniz kızlar. Rengarenk kızlar. <laughs> Hadi gidin yerinize, geçin yerinize. Bıldırcınlarımız yumurtlama yapmaya başlamışlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane yumurta sanki ne görüyorum gibi. Şöyle uçarlar diye korkuyorum. Dur bakayım. Gel bakayım. Bir tane burada. Bir tane burada. Görüyorsunuz bir tane yumurtası burada. Bıldırcının yumurtalarını görüyorsunuz. üç, yedi, on tane yumurta yapmışlar maşallah. Siz ne çabuk da büyüdünüz de yumurta yapmaya başladınız he? He, ne kadar çabuk büyüdünüz de yumurtlamaya başladınız. Beyaz gelincikler. Hiç buraya yumurta yapılır mı? O kadar size yuvalık yaptım. Gelmişin köşeye yumurtlamışsın. Aşk olsun size. Gel bakayım, gel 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 gel. <laughs> Gel bakayım. Siz hepiniz buraya mı konmamışsınız? He? Gel bakayım. Seni de aldım. Seni de aldım. Sizin işiniz gücünüz bana eziyet etmek. Kızlar. Çok kirletmişsiniz yumurtalarınızı. Niye bu kadar kirlettiniz? Hadi zıpla zıpla zıpla. Zıpla hoppala. <laughs> Bunlar da bıldırcınlarımızın yumurtaları. Bunlar da bugünkü tavuklarımızın altından topladığım köy yumurtaları, organik arkadaşlar. Siparişlerinizi verebilirsiniz.
Da ekmek almayı unutmuşum. Kendime pide yapacağım inşallah becerebilirim. Biraz yumuşak aldım ki güzel kabarsın. Pide susamsız olmaz. Bol susam atım ya. Bir dahakine isim yazacağım. İsim yazdırmak isteyenler varsa söylesin, ismini yazabilirim pidenin üzerine. Şimdi fırına sürelim. Pidemizi görüyorsunuz arkadaşlar. Baklava dilimi olmuş, tırnakları görüyor musunuz? Altına bakalım. Şimdi de başka bir tarife geçiyorum. Beklemede kalın. Fırına atalım. Domatesimizi doğrayalım. Yemekte yemeğimiz hazır şu anda.
Servis edebilirim şu anda. Pidemi getireyim. Bunları da atayım. İki dakika daha fırına koyayım erisin. Bu da bahçemden sabah kopardığım nanem. Buyurun arkadaşlar. Hmm. Evet, süs biberlerimiz maşallah çok güzel olmuşlar. Fazla kartlaşmadan topluyorum. Yoksa çok acı oluyorlar. Bu şekilde turşusunu yaptım mı da yemeğin yanında leblebi gibi yiyorsun vallahi. Maşallah ne kadar güzel tutmuşlar. Maşallah hiç bu kadar biberlerin gelişeceğini sanmıyordum ama güzel olmuşlar. Bakım yaparsan her şey güzel olur gerçekten. Şuna baksana, salkım salkım tutmuş. Bunlar daha ister sanki ne, ama haftaya tam güzel olurlar.
Sulama işlemimiz bitti çok şükür. Arkadaşlar bahçeyi suyunu açtım, damlama suyunu. Boruları, hortumlarını kontrol etmek amaçlı bahçenin içerisine girdim. Patlak var mı yok mu diye bazen köpek dişleriyle kesiyor. Şu anda suyumuz akıyor güzelce. Agir. Niye böyle olmuş? Arkadaşlar Agir'e yaşam alanı yaptım. Daha önceki kulübesi vardı. Videolarda siz de görmüşsünüzdür sanırsam. Bu kadar konforlu değildi. Biraz daha şu an konforlu yaptım. Tabii ki daha bitmedi. Etraflarına sacı çakacağım. Şu anda bu şekilde yapabildim. Zamanım kalmadı. Akşam oldu çünkü. Artık bir dahaki haftaya da inşallah etrafına sacları çakıp bitireceğim. Burada şöyle bir kapı yaptım kendisine. Yüksekliği de niye yaptın derseniz, hem haşereler altta temas etmesin kendisine. Artı bir de yağmur yağdığında ıslanmasınlar diye bu şekilde biraz yüksek yaptım. Daha önce yaptım. Yerine bir de altında taş vardı. O yüzden içime sinmemişti. Böyle bir şey yapmayı düşündüm ve yaptım. Bence gayet güzel olmuştur. Agir nasıl olmuş? Gel bakayım. Gel bakayım. Bir gir içine oğlum, hadi gir içine. Bekle, gel buraya. Girmeyecek mi içine? Beğendin mi evini oğlum? He? Beğendin mi? Beğenmedinse söyle, bir daha yeni de yaparım senin için. Senin şerefin var. Yapayım mı lan bir daha? He? Yapayım mı? Yapmayayım mı? <laughs> Tamam. Agirim için gerçekten her şey Agir'e değer. Feda olsun kendisine. Bırak oğlum, bırak. <laughs> Kendisi buraları koruyor. Buranın bekçisi ya. Maşallahı var Agir'imin ya. Ama bak Kara Murat da seni çağırıyor Agir. Kara Murat hemen kıskandı bak. Arkadaşlar bu, bu haftalık vlogum bu şekilde oldu. İnşallah sizler de benim gibi keyif almışsınızdır izlerken. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.